Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncunun Oyunlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün yanımda kimse yok. Saatte 9.30'da, pardon 9'a doğru geliyor saat. Pardon, yanlış bakmışım, kusura bakmayın. 9'a geldiği için üzerim bayağı dağınık geldim. Bu yüzden facecam yok bu bölümümüzde. Bir de kamera arızalı. En büyük sebeplerinden birisi o kamera arızalı. Bu arada unutmadım. Uzun zamandır, çok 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 uzun zamandır gelmiyor internetimiz. İşte videolarımız, internetimiz uzun zamandır yok. Arkadaşlar ben elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çekmeye çalışacağım. Knight diye bir oyunumuz var. Steam'den ücretsiz bu arada. Bilenler bilir. Evet, şu oyunumuz Knight Online. Bunu sizlerle çekeceğim. Pazartesi günleri. Red Cobble Firestorm yine free, yani bedava Steam'den oynayacağım. First Blood oynayacağım. O seriye devam edeceğim. Çarşamba günleri Red Cobble'de salı günü gelecek. İnternet oyunlarını istediğiniz bir oyunlar veya gelmeyen herhangi bir herhangi bir siz isteyeceksiniz benden yorumdan ve ben çekeceğim bu oyunu. Ama herhangi bir yorum gelmediği zaman ben kendi kafama göre çekeceğim. Cuma günü challenge. Bugün cuma bu arada. Cumanız mübarek olsun. Cuma günleri challenge çekeceğim. Cumartesi ve pazar gününe bir oyun bulabilirsem koyacağım. Şimdilik cumartesi Red Cobble, Firestorm ve pazar günü de Knight gelecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok şey olamayacağım. Oyun yükleyeceğim ama yani cumartesi pazara bakalım denk getirebilecek miyim onları. Çünkü okuldan 3'te çıkıyorum. 3'te çıktığım gibi bazen size video atabilirim veya akşam vakitleri atabilirim. Akşam vaktinin çoğunluklarında ama facecam olmayacaktır. Her neyse, videomuza başlayalım. Tayfun Yılmaz'dan videolar izleyeceğiz. Şimdi aşağıdan başlayalım ki yukarıya doğru çıkalım. Nereden başlasak? Ara ara çıkacağım işte şöyle şöyle.
Bayağı. Şuradan başlayalım. Evet, başlıyoruz.
Güç sizinle olsun, selamun aleyküm. Neredesin lan sen? Dışarıdaydım, ne oldu ki? Yine kılıçla oynuyordun değil mi lan? Evet, ne var? Kaç kere dedim lan sen oynama diye. Sana ne? Jedi olacağım ben gidip. Jedi oldu, o kılıcı bir tarafına soksunlar. Güç sana soksun baba, ömrümü yedin ya. Güç sizinle olsun, selamun aleyküm.
Arkadaşlar bu arada bu gülmeme challenge değil çünkü facecam olmadığı için gülmeme challenge olup olmadığı belli olmuyor. Gülsem bile sizin benim gülüp gülmeyeceğimi nereden bileceksiniz? Konuşamadım ya.
Aha, Harry Potter değil mi lan o? Adını çok duydum lan, sıçılmış kışı. Selamun aleyküm, ben Malfoy. <laughs> Hı? Ne gülüyorsun lan sokuk? Şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş. Sen ne bakıyorsun lan sıçılmış kişi? Aha, Harry Potter değil mi lan o? Adını Elf gözlerin neler görüyor Legolas? Vallahi çok acayip şeyler görüyorum. İnşallah korktuğum şey değildir. Ana o ne lan, orada bir şey var tepenin arkasında. Ne ola ki?
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Sesini sike. Elf gözleri. Ya 2 dakika dur, hey, nereye gidiyorsun? Bırakıyorum okulu ben, bıktım artık, gelmeyin peşimden yeter. Sokacağım seçilmiş kişisine de Voldemort'una da, ergenim oğlum ben, ergen. Meme görmek istiyorum ben, meme. Harry kafayı mı yedin acaba sen? Konuşma be. Zaten bir boka yaradığın yok, insan hayrına bilocam falan yapar, onu da yaptı yok. Ya 2 dakika dur hey. Ayrılmak istiyorum. Ne diyorsun kız sen? Bıktım senin kırbacından artık. Bak ağzına kırbaç vururum. Al işte yine aynı şeyi yapıyorsun. Niye yapıyorum? Kırbaç diyorsun. Ne diyeyim? Mehmut mu diyeyim? Bir daha ayrılalım dersin, totona şapla yersin. Ayrılmak istiyorum.
Rastgele gidiyorum. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, rastgele gidiyorum.
İyi misin Harry?
Hı.
Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim, korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız. Son gün olsun. Şarkı söyleme olsun. Fiu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el, istediğini yapabilirsin.
<laughs>
Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan. İyi misin?
İyiymiş.
Frodo. Anan. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya. Gece gece ödümü koparttın. Aha. Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun, okuyana kosun yazıyor ya la burada.
<laughs> Güzel mi?
Tamam lan. Sabrım tükendi artık. Çüksüz. 50 kuruş versene.
İşte yavrum nereden düştün sen oraya? Sana neler yaparım var ya ana. Hem de sarışın en sevdiğimden. Sikim, sikim bıçağı var.
Geri çekil, geri çekil lan, aynı Kur'an yırtan kıza benziyorsun, Allah belanı versin senin ya.
<laughs>
Ana amma bir çıktı bu hobbit. Kolum kadar bıçağı var. Bıçağını siker. Sen nereden düştün buraya onu da bakalım hele. Pislik hobbit.
Küfür etmeden konuş lan, ayrıca kayboldum ben.
He, küfür ne ola ki? Küfür ne ola ki lan? Ana küfürünü sikem senin.
Neyse lan neyse, buradan nasıl çıkacağım onu söylesen bana.
<laughs> Buradan çıkamazsın ki, öyle bir şey yok. Ama beni tatmin edersen o zaman bir şeyler düşünürüz yavrum.
Geri çekil lan, geri çekil, vallahi kılıcı sokacağım ha.
Sekter.
Küfür etme lan, küfür etme pislik.
Tamam küfür yok. Ben sana ne yapacağını söyleyeceğim. Yardım edeceğim ben sana. Şuraya doğru siktir git şimdi. Ana gene küfür ettim. İşte ya. Ananı. Uyan hadi geldik. Niye ormana geldik biz? Ormanı çok severim ben. İçimdeki hayvanı hatırlatıyor bana. Çok romantik. Romantik olmasın o? Yok romantik bildiğin. Neyse onu boş ver. Ben seni başka bir şey için getirdim buraya. Ben bu ormanı satın aldım. Niye öyle bir şey yaptın ki? Altından kesin cinsel içerikli bir şey çıkacak. Bir tane daha evi yaptırayım diyorum. İçine de seni koyarım. Sabah akşam dağ havasına doğru kırbaçlarım. Ne oldu bebitom, beğenmedin mi? Ne oldu ya söylesene. Ben artık kırbaç istemiyorum. Sabahtan akşama kadar ata vurur gibi vuruyorsun ya. Nereye kadar gidecek böyle? Gittiği yere kadar yani beğenemedin mi? Ben buyum kızım. Kaç kere söyleyeceğim. Kırbaç benim yaşam felsefem. Bir kere öpeyim mi? Tamam hadi barışalım ya yeter. Heh, ben senin ne istediğini biliyorum. Şiir istiyorsun değil mi kız? Senin zilli, sen var ya sen ulan. Hayat bir kırbaçsa durma. Vur bana. Ama sakın hızlı vurma. Yoksa sıçarım ağzına. Anan.
Harbiden güzel vine'lar var ya. En zorlusu.
Harry ne oldu yine? Ne mi oldu çok mu merak ediyorsun? Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver üstüne oturacağım hemen. Harry iyice bunalıma girmiş. Bir şeyler yapmamız lazım Ron.
Doğru söylüyorsun. Sen bir öpsen belki kendine gelir.
Ne diyorsun be?
Mezara mı götüreceksin kızım? Ne olacak bir kere öpse?
Aha çifte kumlulara bak hele, ne yapıyorsunuz lan burada? Gelirken ormanda sizin sıçılmış kişiyi gördük. Asanın üstüne oturmuş bekliyor öyle. Ne biçim arkadaşsınız lan, gidip bir yardım etsenize.
<laughs>
Malfoy bir siktir git ya.
Hasan üzerine oturmuş bek.
Sana ne lan havuç? Seninle mi konuşuyorum ben? Sokuk. Harry ne oldu yine?
Sıçılmış gibi Hasan üzerine oturmuş.
Deadpool adamı öldürme bak büyük günahtır ha. Kim konuşuyor amına koyayım ya? He? Ben konuşurum tabii ki de Allah'ın belası. Ne istiyorsun lan gene? Adamı öldürme diyorum gerizekalı sana. Sen şimdi bu adamı öldüreceksin. Öbür tarafta cehennemde zebaniler götünde kan alacak ha. Oğlum insan öldürülür mü amına koyayım, kafayı mı yedin lan? Oğlum sen nereden çıktın lan? Benim neyse onu karıştırma şimdi bak. Bırak bu adamı öldürme, gel benimle X-Men ol. X-Men iyidir. Kaçak sigara satarık lo. He, kaçak sigara mantıklı aslında. Bayağı para var diyorlar. Vallahi bok gibi para var. Hele şimdi bir de sigaraya zam geldi mi var ya deme keyfimize. Bu. Ula hayvan. Sabahtan beri kafamı siktin lan bidi bidi. Ne var amına koyayım, öldürdüm al. Nihat Hatipoğlu musun lan sen, sabahtan beri vaaz veriyorsun bana burada sikik. Ha bu arada bu oç ölmeyi hak ediyordu zaten. Benim karıya pandik atmış. Ne yapaydım? Besleyemiydim amına koyayım. Sen gördüğüm en büyük oçsun. <laughs> Tamam sağ ol. Ha bu arada bu arkadaki kim lan sarı sarı? Küçük İbo falan mı? Deadpool adamı öldürme bak. Biz çalışanlar olarak bedava ekmek, bedava yatak, bedava su ve bedava elektrik istiyoruz. Eğer isteklerimiz yerine getirilmezse grev yapacağımızı bildiririz. Sevgilerle Genel Ev İşçileri Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak. Mektup burada bitiyor. Ne yapacak Hitler, durum ciddi görünüyor vallahi. Genel ev işçileri diyor. Eğer bunlar grev yaparsa halk bizi ne yapar biliyorsunuz mu? Duvardan duvara vururlar. Seks yaparlar bizimle. Türkleri Almanya'yı almakla büyük hata ettik. Adamlar çok sevişiyor. Bizim kızları yoruyor. Kızlar bize patlıyor. Grev yapacaklarmış. Genel Ev Sendikası Başkanı Rıza Kocabaşak'mış. Başşamı yesin o beni. Bir daha elektrik istiyorum diyor. Ne yapayım, götüme trafomu takayım bu yaştan sonra. Yemin ediyorum bıktım lan. Herkes ayrı bir gerizekalı. Ülkede seks yapmayı yasaklıyorum. Hadi bakalım şimdi ne bok yiyecekler. Ben hariç ama. Çünkü ben koskoca Führer'im ulan. Biz çalışanlar olarak... Hele aç artık şunu da içinde ne varmış görelim lan.
Ha bunu biliyorum.
He. Açayım mı lan, ne diyorsunuz he? Hı? Evet. Duyamadım. Evet. Yes motherfucker. Bismillah. Allah belanı. Kapan artık amına. Elin ayağına sokayım hey. Hele aç artık şunu da içinde ne varmış görelim lan. He. O ne haber lan sıçılmış kişi, ne yapıyorsun? Oruç tutuyor mu lan sen? Bak boşuna oruç falan tutup kendini acı bırakma. Sıçılmış kişi olduğun için sana farz değil oruç. Zaten 30 kilo falansın, ölüp kalacaksın ama. <laughs> Ulan niye beni rahat bırakmıyorsun sarı pipi? Lan. Asıl senin gibi sarı pipilere farz değil oruç. Sikik. Özgüven yapmış sokuk.
Fena değiller. Vallahi çok güzel vine'lar var.
Mahmut, bırakma beni Mahmut ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut, kanguru deme oğlum, lazım olur bak, bırakma beni ne olur bak.
<laughs>
Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Komikti. Mahmut gitme lan.
Bir daha izleyeceğim bunu.
Mahmut bırakma beni Mahmut ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut kanguru deme oğlum, lazım olur bak, bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Komikti. Mahmut gitme lan. Mahmut bırakma beni Mahmut ne olursun.
Güzel. Devam edelim.
Ne var Arap? Gazeteyi okudun mu? Yok okumadım, ne olmuş? Adama bak lan, daha bir şeyden haberi yok. Dur ben sana anlatayım ne olduğunu. Voldemort Büyücü Türk gazetesine açıklama yapmış. Hogwarts'ı basacağım demiş. Herkesin ağzını edeceğim demiş. Bil bakalım kimin yüzünden? Ne bileyim kimin yüzünden oğlum? Tabii ki senin yüzünden gerizekalı. Benimle ne alakası var lan? Ayrıca bana ne diyorsan sana iki katı girsin pislik. Lan Voldemort'u sen sarmadın mı bizim başımıza? Çelik ayna çelik ayna bana ne diyorsun iki katı girsin. Bu çocuk tam bir gerizekalı. Sıçılmış kişiymiş. Pabucumun sıçılmışı.
Babacığım.
Bir daha heyye bağırdığınızı görürsem suratınıza tükürürüm, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Du hey ağlama.
Bu hey ağlama.
Pardon, oturabilir miyim? Başka yer yok da. Tabii canım, ne demek, buyur otur. Teşekkür edeyim. Ben Ron Weasley. Ben de Harry Potter. Ha? Harry Potter mı? Hani şu anında şey izi olan. Ne izi? TEDAŞ. He. <laughs> Vay baban kemune. <laughs> Bir şey lazım mı çocuklar? Gerek yok. Ben evden getirdim. Sen biz oradan iki tane tavuk döner versene ya. Bu fakir piçin parası yok galiba. Al. Ha siktir. Hayır Führerim. Gene bohum gibi bir gün. Herkesten nefret ediyor. Askerler sizi bekliyor efendim. Beklesinler amına koyayım, işlerin adı ne? Sabah akşam hayl hayl hayl, başka bir sik yaptıkları yok. Hepinizden nefret ediyorum. <laughs> Neredesin piç? Führer geliyor. İşe ma gittiydim. Murat gelin hamurdan patlayamadım. Sağ elim ağrıyor, Allah belasını versin. Merhaba Führerim, taşağınızı yerim.
Ödül töreni için hazırız efendim. Senin adın ne evladım? Bunun adı Hans efendim. Arkadaşlar ona kısaca Rıza diyor. Tek başına iki tane tank patlattı. Tam bir asker. Akşam benim odama gelir abi çokomeli vereyim. Yersin. Hamısını yediğim. Hayır führerim.
Bir şey anlamadım ama olsun.
Yemeğini yesene Harry.
Yiyemiyorum Hagrid, herkes bana bakıyor. Nasıl yiyeyim? Resmen porno yıldızı muamelesi görüyorum. Herkes beni tanıyor. Şu alnımdaki TEDAŞ izi yüzünden. Herkes beni biliyor. Sıçılmış kişiymişim ben. Nasıl oldu bu?
Hepsi babanın yüzünden Harry.
Babamla ne alakası var ya?
Baban kayıp kaçak bedelini ödemeyi reddetti Harry. TEDAŞ'tan evinize görevli bir memur gönderdiler.
Memur mu? Şşt!
Adını anmıyoruz o memurun. Korkunç bir adamdı Harry. Faturayı bir gün geciktirsen hemen kapında bitiverirdi. Yaz kış dinlemez elektriğini kesiverirdi.
Vay pezevenk ya.
Öyle deme Harry. Sonuçta onlar da işlerini yapıyor.
Bu kadar mı ya?
Yok devamı da var da tuvalete gideceğim ben.
Hı? Ne?
Yemeğini yesen.
Sıçılmış. Sıçılmış. Ne var lan ne? Geçen ağlamışsın. Hem de herkesin içinde.
Bir siktir git Malfoy ya.
Boş ver sen onları Harry.
Şimdi herkes beni dinlesin çocuklar. Bu yıl itibariyle karma eğitime geçmiş bulunuyoruz. Artık erkekler ve kızlar aynı yatakhanede kalacak. Hemen sevinmeyin lan abaza piçler. Eğer kızlara tek bir yanlış bile yapan olursa ceza olarak kendi asasının üzerine oturacak. Nasıl bir his olduğunu merak eden varsa Harry'e sorabilir.
Ana, Harry asaya mı oturmuşlar? Senin ben sakalını sikem hocam. Sıçılmış. Sıçılmış.
Senin ben sakın.
Her aşiretten birer tane temsilci çağırmışım. Bu yüzük mevzu bugün bitecektir ha. Ama sıra koyduğumun yüzüğünü bir türlü paylaşamamışız. Biri diyor benim olsun, öteki diyor benim olsun. Böyle iş mi olur amına koyayım? İnsan gibi konuşup bu yüzük mevzunu bugün bitirecektir ha. Birazcık insan olun la. Frodo, getir bakalım şu yüzüğü. Vay baba kim? Anam Yusuf, keşke benim olsa. Ben bunu kaça okuturum acaba? Müslüman uyuma inancına... Ya şey pardon, herkesten özür diliyorum, kusura bakmayın, bir an kafam karıştı da. Şunu diyeceğim, biz bu yüzüğü satak yerine başka bir şeyler alak. Nasıl fikir? Lan!
Lan seni ağzına sıçtığımının çocuğu seni!
Anam deprem oluyor.
Yüzüğümü çalacaksın lan! Sen kimsin lan? Benim yüzüğümü nasıl alırsın it oğlu it?
Vış başım ağrıdı. Her aşiretten birer tane temsil.
Komik değildi. Gerçekten hiç komik değildi.
Hitler amcanıza şarkınızı söylemeye hazır mısınız çocuklar? Evet. Hadi bakalım o zaman.
Kulağında sayısız Yahudili çınlama, bir Hitler'i arıyor, Yahudi mi sanıyor?
<laughs>
Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atalı, Churchill'e uzaktan sokalı, uzun zaman oluyor. Hitler'in yakmadığı Yahudi mi kaldı? Yaptığıyla söyledi hepsi de aynı. Hitler'in ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin Stalin.
Çocukların yanında belli etmedim ama yemin ediyorum kafama sıkacaktım az daha. Aa diyerekten o nasıl şarkı la öyle? Hitler amcanıza şarkınızı
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada son bulmuştur. Yarın Firestorm'u çekerim herhalde. Bakayım hemen defterime. Evet, Firestorm'u çekeceğim arkadaşlar. Red Kuble'nin. Şimdilik herkes ben özür dilerim bir yanlışım olduysa videoda. Arkadaşlar Facecam'de yarın öğle vakti çekersem gelebilir. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız büyük bir katkı vermiş olursunuz ve videolarımız artar. Bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.